Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hileli Car Parking nasıl indirilir arkadaşlar? Arkadaşlar e, benim videom iki tane olduğu için e, videolar göndereceğim arkadaşlar. İki tane video daha var. Arkadaşlar çok e, daha bir görüntüleme geldi. E, şeyden de bilgisayardan da çektim. otuz yedi görüntüleme gel geldim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar abone olmayı, like atmayı arkadaşlar işte böyle like arkadaşlar like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle like atın arkadaşlar. İkisine de like atın arkadaşlar. Çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya yazıyoruz ki Car Parking Multiplayer A P K yazıyoruz arkadaşlar. Sonra diyoruz ki para hileliye tıklıyoruz arkadaşlar. Size linkini vereceğim. Arkadaşlar burada diyor ki Car Parking Multiplayer Mod A P K diyor arkadaşlar. Oraya tıklayın. Sonra aşağı inin. Sonra diyor ki arkadaşlar en üstte gelin. Orada devamı diyor. Oyun devamı tıklayın. Sonra aşağı inin arkadaşlar. Diyor ki yedek linklere sakın tıklamayın arkadaşlar orada. Yedek link yani e, bazılarını eskidekilerini yüklüyor. Car Parking Multiplayer ve dört yedi nokta sıfır mod A P K deyin. altı saniye bekleyin. Oyunu indir deyin arkadaşlar. Sonra devam deyin. Kapatalım arkadaşlar, burada çarpı var. Sakın oraya telefon numaranızı yazmayın. Arkadaşlar şunu kapatalım, close'ya basalım. Sonra orada hani e, Android var ya, onun üstüne basın, hani böyle onun üstüne basın. Ben de bastım. İndir deyin. Arkadaşlar şimdi indiriliyor. Ee, durdurup geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirildi bende. Sizde de indirilmiş.
Arkadaşlar dosyalarda bulunacaklar. Arkadaşlar Car Parking'e tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Bilinmeyen kaynaklar tamam diyoruz. Yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Bu da yüklendiğinde size haber vereceğim. Evet.